Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Dinlemiyoruz, TikTok videolarını izleyeceğiz. Dediğim gibi önceki videoda. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yaklaşıyor. Ay yaklaşıyor. <laughs> Evet. Sonic yine gücünü topladı. Sonic için 10 like yok mu? Tamam. Beğeni yapma. Tamam. Başladı. Abi güce bak sen. Of of of. Aynen size gelin. Sonic birazdan ortalığı patlatacak. Lan çok komik.
Hadi gel bir ekmek vereyim sana.
Abi neyse, ekmek ekmektir.
Çok güzel.
Ben hamburger yedim.
Önemli olan hamburger yemek değil yiyen. Önemli olan bir parça ekmekle bile şükredebilen. O ekmeği bulamayanlar da var. Öpüp başıma koyarım.
Hadi gel bir ekmek vereyim sana.
Abi neyse, ekmek ekmektir.
Ha çok güzel. Bence.
Ben hamburger yedim.
Ben de onu lime lime edip akşam yemeğini hazırlayacağım.
Yani komiseri yiyor gerçekten.
Nasıl çıkacağım ben buradan, nasıl?
Polis!
He, ne oluyor? Ne oluyor?
Hazırlan.
Bırak beni lütfen, yetmedi mi beni dövdün?
Yetmedi.
Ne istiyorsun benden Granny? Lütfen bırak.
Bu gece yiyeceğiz seni.
Hayır, hayır. Buradan çıkmam lazım. Çıkmam lazım.
Az Sonra seni buradan alacağım ve kesmeye götüreceğim. Bu gece kollarını, yarın da bacağını yeriz artık.
Manyak bu manyak, çıkmam lazım buradan. Buradan çıkabilir miyim acaba? Şuralara bakayım.
Granny, buraya bak.
Ne oldu yine, ne var? Ne bağırıyorsun yine, ne oldu?
Kafasını yiyeceğim.
Tamam yersin işte, ben hazırlayayım.
İşte sonunda bir yere vardık. Bunlar ne böyle ya?
Fakir baksana, orada birisi var. Durdur arabayı, durdur.
Durdum zengin.
Bir soralım fakir, bu yolun sonu nereye?
Anne, onu lime lime.
65 yaş üstü sokağa çıkma yasağı Dynamike ve Gale'i de etkiledi.
Ha.
Bibi isminin Türkçe anlamını öğrenince intihar etti. Ama merak etmeyin, hala yaşıyor. Kendisine hiçbir zaman ses gelmeyeceği söylenen Spike, başlarım yapacağınız işe diyerek babasının evine döndü. Bunu nasıl söyledi onu ben de bilmiyorum. Pam artan vakalar sebebiyle sağlık sektöründen istifa etti.
Allah.
Evimin kadını, çocuklarımın anası olacağım dedi. Leon gece yarısı apar topar hastaneye kaldırıldı. Yapılan tahliller sonucu şeker hastası olduğu ortaya çıktı. Geçmiş olsun Leon. 65 yaş üstü sokağa çıkma yasağı Dynamike
<laughs> Ne bu? Ha. Ne bu? Ne
Смотри за горизонт, а я все не пойму.
Ne zaman bu Noob'sa Pro. Yanlışlıkla herkesi dövdürtüyor ama ne de oluyor? İyi.
Yine yangınlar yine ben, yine kalsan bul bir neden, yine sarsan kollarına başkasını dilemem. Yine duysan söylemeden, bir düşün bilsen bir de ben, yarına kalma yanıma kal, ben öderim bir bedel.
Hemen.
Yine yangınlar yine ben, yine kalsan bul bir neden, yine sarsan kollarına başkasını dilemem.
Yine ben yanında yanaklarını aşkını dilemem.
Yine duysan söylemeden, bir düşün bilsen bir de ben, yarına kalma yanıma kal, ben öderim bir bedel.
Yemem.
Yine yangınlar yine ben. Yine
Lan! Duydum ki arkamdan konuşuyormuşsun.
Ne izledin sen yine?
Kediler Vadisi.
Kurtlar Vadisi lan o, bari onu bozma.
Oğlum sen beni düzeltme iznini nereden ne zaman aldın lan?
Yarabbi.
Lan!
Ne?
Bu resme ilk baktığında yaşlı bir kadın görüyorsun değil mi? Şimdi seninle birlikte bu kadını değiştireceğiz. Aynı resme telefon ters çevirerek bir kez daha bakmanı istiyorum. Şu an resimdeki kadının çok farklı bir hal aldığına eminim. Eğer kadın değiştiyse bu videoyu beğen ve beni takip et. Bu resme ilk baktığında yaşlı bir kadın görüyorsun değil mi? Şimdi seninle birlikte bu kadını değiştireceğiz. Aynı resme telefon ters çevirerek bir kez daha bakmanı istiyorum. Şu an resimdeki kadının çok farklı bir hal aldığına eminim. Eğer kadın değiştiyse bu videoyu beğen ve beni takip et.
Part 2. Sen ne yapıyorsun? Ha? Hı? Sen kim oluyorsun sen çocukları dövüyorsun? Hı? Sinirlensin. Daha da güçlü olursun. Hayır. Anne babasın da mı? Hayır. Üzücü. Ana üzücü. Üzücü olmayan diyenler de var ama. Üzücü. Bir devamı gelecek Ankara'da. Lu oluşumu Part 1. Part 1. Balık. Çiçi niye yenmiş? Aa. Aa. Letter. Oğlum yaşlı adamcağızı niye bırakıyorsun tek başına?
Gel buraya.
Gelme.
Gelme. Gelme. Ne bakıyorsun oğlum?
Ya ne yapıyorsun ya?
Yürüyorum.
Gel buraya.
Gelme.
Komik sana. Bu şarkıyı sadece ben böyle
Gel.
olmam. Oy bana koyma. Berna'ya son ya Allah. Fatih'e koy gele. Bu şarkıyı sadece ben böyle duyuyor olmam. Hı. Oy bana koyma. Berna'ya sor gel. Nerede Milan ya? Hadi gel. Arabanı seç yarış. O ben. Takip et. Yorum ya. Paylaş. Kopyala. Hepsini yap. Allah'ım hepsini yapacağım. Ama yorum yapamam ya. Takip edelim. Takip edelim. Ya Allah'ım ya. Bunu niye istiyor ya? Onu da yapıyorum, onu da kabul etmiyor. Allah'ım ya.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? PUBG oynuyoruz anacığım.
PUBG.
Bir izleyin bakalım nasıl oynuyorsunuz. Ne güzel oynuyorsun anneciğim sen öyle. Dur bir de abini izleyeyim. Oğlum niye oynamıyorsun? Niye öyle evde duruyorsun?
E anne sokağa çıkma yasağı var ya, ben de evde duruyorum.
<laughs>
Ya baba bak arabayı almadım bari telefonumu değiştireyim ya.
Abicim hoş geldiniz.
Baba ben 11 Pro Max istiyorum.
Oğlum o kadar yüklü paramız yok. Bu telefonu alamayız.
Baba elimdeki telefon eskidi diyorum. Araba diyorum araba almıyorsun. Telefon alacağız.
Oğlum sen yoktan anlamıyor musun? Alamıyoruz telefonu.
Abicim 11 Pro Max var 12.000 lira ama istiyorsanız bir şeyler yaparız.
Evet evet alırız alırız. Baba alacaksın bunu ya.
Oğlum bak kalbimi kırıyorsun. Oğlum giydiğin tişörtün, giydiğin ayakkabının, taktığın herhangi bir aksesuarın yedeğini bulabilirsin. Ama bir gün gelecek beni bulamayacaksın.
İyi de bu.
Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri.
Fakir yenilmez, Herobrine'a ezilmez. Kılıçlar çekildiyse savaştan dönülmez. Örümcek ailesi varsa sırtın yere gelmez. Fakir girdiği savaşı asla kaybetmez. Fakir, fakir, yenilmez, yenilmez.
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.
Fakir yenilmez, Herobrine'a ezilmez.
Bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda üzücü bir şey olacak. Ahmet'in, biliyorsunuz Ahmet'in şeyi, bilmiyorsunuz aslında. Ahmet'in kardeşi Mehmet var. Ve biz bana ve size kötü bir haber verecek. Ne olduğunu söylemedi. Umarım iyi bir şeydir. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Dur görüntümü açayım arkadaşlar. Nasıl? Görüşürüz.